Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.
İsmi ne onun? İsmi ne? İsmi ne onun? İsmi ne?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Canım, helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.